Karma bir dil bilgisi çalışması yapacağız sizlerle. Hazır mısınız? Hazırsınız. Şimdi sevgili arkadaşlar, metinler burada. Metinde biz ne yapacağız biliyor musunuz? Yapım eklerini, çekim eklerini bulacağız. Yani altı çizili sözcükler var. Bu sözcüklerin almış olduğu eklere bakacağız. Hemen başlıyorum. Bunlar bittikten sonra da cümlelerde gördüğüm her şeyi sizlerle paylaşacağım. Yine karma bir dil bilgisi çalışması yapacağız. Şimdi sokağın alt başında kapısız bir avlu gördü. Kapısız kelimesinin altını çizdi. Dikkat et şimdi. Sız yapım ekidir. Sız ne yapar? İsimden isim yapar. Hani bizim lı yapım ekimiz var ya, lı. Bunun olumsuzu sızdır. Hatta özel isme gelen yapım ekleri, özellikle l'ya dikkat edin. Özel isme gelen yapım ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Yani Balıkesir özel isimdir. Balıkesirli dediğinizde l kesme işaretiyle ayrılmaz. Çünkü özel isimlere gelen yapım ekleri kesme işaretiyle ayrılmıyor. Bir ek ayrılmıyorsa devamında gelen ekler de ayrılmaz. Yani Balıkesirlilerdeki, Balıkesirlilerdeki bir gelenek dediğinde nasıl yazacaksın? Bu şekilde yazacaksın. Çünkü özel isim önce hangi eki almış? L'yı almış. L nedir? Yapım ekidir. Özel isimlere gelen yapım ekleri kesme işaretiyle ayrılır mı? Hayır, ayrılmaz. Peki bir ek ayrılmıyorsa devamında gelen ekler ayrılır mı? Ayrılmaz. Ömer Seyfettin özel isim. Ömer Seyfettin'siz olay hikayesi düşünülebilir mi? Dediğimde bak, Ömer Seyfettin'siz ne yapacaksın? Sızı kesmeyle ayırmayacaksın. Çünkü oradaki sız nedir? Oradaki sız yapım ekidir. Senin l yapım ekinin olumsuzu sızdır. Ne yapıyormuş? İsimden isim yapıyormuş. Peki bir şey daha söyleyeceğim şimdi size. Tatlı ya da tatsız. Tatlı, tatsız. Diyorum ki tat kelimesi diyorum. İsim kökü mü, fiil kökü mü diyorum. Şimdi tat, lezzet anlamında kullanılırsa isim kökü. Tatmak olarak kullanılırsa fiil kökü. Yani isim de olabiliyor, fiil de olabiliyor. Hatta anlamları da birbiriyle alakalı olduğu için biz buna ne diyoruz? Ortak kök, kökteş diyoruz. Peki tatlı ve tatsız da. Şimdi ben bunu isim kökü olarak mı alacağım yoksa fiil kökü olarak mı alacağım? İşte buna da neye göre karar vereceksiniz biliyor musunuz? Gelen eke göre karar vereceksiniz. Tatlı kelimesi hangi eki almış? L'yı almış. L ne yapar? L isimden isim yapar kuzum. O zaman diyeceksin ki tat isim kökü, tattan tatlı isimden isim oldu diyeceksin. Buna dikkat et. Kelime hem isim hem fiil kökü olabiliyorsa gelen eke bak.
Gelen ek iyelik eki ise ne yapacaksın? İsim kökü diyeceksin. Gelen ek tamlayan eki ise isim kökü. Yani anladın mı? İsimlere gelen hani iyelik eki, çoğul eki, tamlama ekleri, hal eki. Ne yapacaksın onlara? İsim kökü diyeceksin. Evet, o zaman kapısız kelimesinin kökü kapıdır. Kapı isim köküdür. Kapıdan kapısız olmuştur. Nedir? Yapım eki aldığı için türemiş bir kelimedir. İsimden isim yapan ektir, unutmayın. Peki bir bilgi daha hatırlatıyorum. Bir kelime bir tane yapım eki alırsa, bir kök, bir kök, ister isim kökü olsun, ister fiil kökü olsun. Bir tane yapım eki aldığında o artık kök değil, o artık ne oluyordu? Gövde oluyordu. Mesela aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerin hangisi gövde durumundadır diyorsa o zaman ne yapacaksın? Yapım eki alanı bulacaksın. Peki iki tane yapım eki alırsa ne olur? O zaman da gövdeden türemiş kelime olur. Yani aşağıdaki altı çizili kelimelerin hangisi gövdeden türemiştir dediğinde iki tane yapım eki alması gerekiyor. Dikkat et. Yem kelimesi. Bir de yemlik kelimesi. Yem kelimesi türemiş bir kelimedir. Tek heceli olup da türemiş olan kelime var mı? Vardı işte bak, yem. Yem kelimesinin kökü yemektir. Yemek fiil köküdür. Yemekten yem olmuştur, fiilden isim olmuştur. Türemiş bir kelimedir. Bir tane yapım eki almıştır. Gövde durumundadır. Peki buraya gel. Yemek fiil kökü. Yemekten yem oldu. Yemden de yemlik oldu. Burada ne var? Burada iki tane yapım eki var. Dolayısıyla burası gövdeden türemiş. Burası sadece gövdedir. Ne kadar çok şey söyledik. Hemen şu yazdığım kısmı siliyorum. Siliyorum. Sokağın alt başında kapısız bir avlu gördü. Şimdi dikkat et. Sokağın, sokağın alt başında. Sokağın başı belirtili isim tamlaması değil mi? Neyin başı? Sokağın başı. Şuradaki ın eki. Tamlayanın almış olduğu ın. Biz bunun adına ilgi, durum eki diyoruz. Kelimede görülen ses olayını sorarsam yumuşama diyeceksin. Sokak, K'si yumuşak G olmuş. Peki yumuşamanın diğer adını sorarsam ünsüz değişimi diyeceksin. K yumuşak G oldu. Yani ünsüz değişti. Sokağın başı. Neyin başı? Sokağın başı. Şuradaki ı'yı ne eki olduğunu sorarsam iyelik eki diyeceksin. İsim tamlamalarındaki tamlanan eki her zaman iyelik ekidir. D D A nedir? E, isme gelen D D A bulunma, durum ekidir. Yani hal ekidir. E, o zaman şu kelimede iki tane ne var? Çekim eki var. İyelik eki, çekim eki. Hal eki, çekim eki. N'ye ne diyeceğiz? N'ye de koruyucu Ünsüz diyeceğiz. Kaynaştırma, koruyucu ünsüz diyeceğiz. Unutma, kaynaştırma Y, Ş, S, N her zaman iki ünlünün arasında olmuyor. Bak, bazen bir ünlüyle bir ünsüz arasında girebiliyor. Bu durumda olduğunda daha çok koruyucu ünsüz ifadesini kullanıyorlar. Buna da dikkat edin. Sokağın başı, belirtili isim tamlaması. Peki alt denildiğinde, alt baş denildiğinde buradaki alta ne diyeceksin? Sıfat diyeceksin. İsmin önüne gelmiş. Tamam mı? Alt, üst, yukarı, aşağı, yer yön belirten bir ifadedir. Ne diyeceksin ismin önüne geldiği için? Sıfat diyeceksin. O zaman bir ad tamlamasında tamlayanla tamlananın arasına ne girmiş? Sözcük girmiş, bir sıfat girmiş. Sokağın alt başında kapısız bir avlu. İyi dinle. Kapısız bir avlu. Büyük bahçelere avlu diyoruz değil mi biz? Avlu isimdir. İsme nasıl sorusu sorulduğunda, kapısız denildiğinde burası nedir? Niteleme sıfatıdır. Peki bir kelimesi kapısız bir avlu. Oradaki bir herhangi anlamı katıyor. Dolayısıyla buna ne diyeceksin? Belgisiz sıfat diyeceksin. Şöyle diyebilir misin? Bir isim, bir isim. Hem nitelendi hem belirtildi. Bir isim hem niteleme sıfatı aldı hem belirtme sıfatı aldı. Tamam mı? Bir isim hem nitelendi hem belirtildi. Peki hocam bir şey unuttum. Sokağın alt başı denildiğinde burası zincirleme isim tamlaması olur mu? Hayır. Neden olmaz? Çünkü burada kaç tane isim tamlaması var? Bir tane. Zincirleme olabilmesi için içinde en az iki tane iç içe geçen isim tamlaması olması gerekiyor. Sokağın alt başında belirtili bir isim tamlamasının arasına sıfat girmiş. Kapısız bir avlu denildiğinde bir isim hem nitelenmiş hem belirtilmiş. Peki gördü kelimesi. Hocam gördü kelimesi basit çekimli mi, birleşik çekimli mi? Ne demek basit çekim, birleşik çekim demek? Arkadaşlar unutmayın, basit çekimin bir diğer adı basit zamanlı. Birleşik çekimli, birleşik çekimli yani birleşik zamanlı. Bir fiil haber ya da dilek kipini alıp üzerine bir de idi, imiş, iseden birini alırsa bunun adına biz birleşik çekimli ya da birleşik zamanlı diyoruz. Fiil, kip eki, üzerine idi, imiş, ise. Tamam mı? Bunun adı birleşik çekimli, birleşik zamanlı.
Sadece kip eki aldıysa, yani ek eylem almadıysa, idi, imiş, iseyi almadıysa, sadece kip, haber de olabilir, dilek de olabilir, hiç fark etmez. Hatta emir de, hani emirin özel bir eki yok ama emir de olur. Biz buna ne diyoruz? Biz buna basit çekimli fiil diyoruz. Senin bu gördü kelimen görmek fiildir. Buradaki dü de nedir? Görülen geçmiş zaman ekidir. Haber kipidir. O zaman burası basit çekimli bir eylemdir diyeceksiniz. Her şeyi söyledim. Birincisi bitti. Şimdi ikinci cümleyle ilgili yine her şeyi söyleyelim. Önce altı çizili kelimemizin yapısını söyleyelim. Altı çizili kelimemiz büyük kelimesi. Büyük kelimesinin kökü nedir? Büyümek. Büyümek fiil köküdür. Büyümekten büyük, fiilden isim olmuştur. Altı çizili sözcüğün kökünün türü nedir derse isim kökü mü, fiil kökü mü buna bakmanız lazım. Bir sözcüğün kökünün türü sorulduğunda isim kökü mü, fiil kökü mü buna bakılır. Büyük kelimesinin kökü büyümektir. Yani fiil köküdür. Size bu kelimenin altı çizili sözcüğün yapısını sorarsa, yapısı, sözcüğün yapısı. Diyor ki sana bu sözcükte yapım eki var mı yok mu ona bak diyor. Sözcüğün yapısı derse basit, türemiş, birleşik. Bu sözcüğün yapısı türemiş. Tamam mı? Bu sözcüğün kökünün türü fiil. Peki şöyle desek. Çocuk büyüdü. Burası büyülü. Bak. İyi dinle. Çocuk büyüdü. Büyümek fiil mi? Evet. Buradaki dü görülen geçmiş zaman yani kip eki mi? Evet. Sana bunun yapısını sorsam kip eki aldı. Sadece çekim eki aldı. Bunun yapısına ne dersin? Bunun yapısına basit dersin. Tamam mı? Kip eki aldı çünkü. Peki büyük kelimesi büyümekten büyük oldu. Bunun yapısı neydi? Bunun yapısı türemişti. Peki burası büyülü dersek, hani az önce söylediklerimi kullan. Hangi eki almış? Lü ekini almış. L, li, lu, lü. Ne yapıyordu bu ek? İsimden isim yapıyordu. Peki burası da büyü, yani sihir anlamında değil mi? Evet. Büyü isim kökü diyeceksin. Büyüden büyülü, isimden isim oldu diyeceksin. Yapısını sorarsam türemiş diyeceksin. Kökünün, kökünün türünü sorarsam isim kökü diyeceksin. Çok şey söyledim. Hadi sileyim. Evden, evden, dendan ayrılma ya da çıkma durum eki. Elinde büyük bir tepsi ile genç bir kadın çıktı. Bak elinde, iyi dinle. Elinde. Şimdi elinde dediği kimmiş? Genç kadından bahsediyor. Yani onun elinde. İyi dinle. Onun elinde dersek olay farklı olur.
Senin elinde dersek olay farklı olur. Cümlenin tamamını okudum. Elinde kelimesinin ne anlama geldiğini anladım. Anlamam gerekiyor. Yoksa eki kökü ayırırken sıkıntı çıkar. Bak iyi dinle. Onun eli. Belirtili bir isim tamlaması değil mi? Kimin eli? Onun eli. Kelimemizin kökü o. Şuradaki un eki, ilgi, durum eki. Burası çünkü belirtili bir isim tamlaması. Ne nedir? Kaynaştırma. Onun eli dediğinizde şuradaki i nedir? İyelik eki. D'da isme gelen D'da bulunma durum eki. Buradaki ne? Koruyucu ünsüz yani kaynaştırma ünsüzü. Bunu anladın mı kuzum? Anladım. Şuradaki onun anlamını katan ek üçüncü tekil iyelik eki. Üçüncü tekil iyelik eki. Peki şimdi aşağıya gel. İyi dinle. Kimin eli? Senin elin. Bu da yine belirtili isim tamlaması. Bunun kökü sen, bunun kökü el. Buradaki in eki, ilgi durum eki. Buradaki in, iyelik eki. Ha, bak yukarıda i'ye iyelik demiştim, n'ye kaynaştırma demiştim. Ama aşağıda senin anlamı olduğu için ın ekini yuvarlak içine aldın ve ne dedin? İyelik eki dedin. Bu çok önemli. Bakın ben bu bilgiyi size ses bilgisinden beri veriyorum. Ses bilgisinde size kaynaştırmayı anlatırken, koruyucu ünsüzü anlatırken, Y, Ş, S, N'yi anlatırken demiştim ki size iki ünlünün arasında olan N'ye hemen atlamayın demiştim. Dikkat edin demiştim. N senin anlamı katıyorsa kaynaştırma olmaz, iyelik eki olur demiştim. Tamam mı? Senin elin dediğinde burası iyelik ekidir. Ama onun eli dediğinde i'si iyelik, n'si kaynaştırmadır. Çok önemli bir bilgiydi bu. Evet, onun elinde büyük bir tepsi. Hemen bakalım, büyük bir tepsi. Büyük bir tepsi dediğinde tepsi isimdir. Hemen yazıyorum. Büyük bir tepsi. Büyük bir tepsi. Oradaki bir herhangi bir anlamı katıyor. Tepsi isim. Nasıl tepsi büyük? Niteleme sıfatıdır. Bir herhangi anlamı katıyor. Belgisiz sıfattır. Yine ne oldu? Bir isim hem nitelendi hem belirtildi. Bir isim nitelendi diyorsa niteleme sıfatı alacak. Belirtildi diyorsa belirtme sıfatı alacak. Bir isim hem nitelendi hem belirtildi diyorsa hem niteleme hem belirtme sıfatı alacak. Peki büyük bir tepsi ile, ile hatırla. İleyi gördüğün yere V getirebiliyorsan bağlaçtır. İleyi gördüğün yere V gelemiyorsa edattır.
Elinde büyük bir tepsi ile, ileyi böyle ayrı da yazabilirdin. Elinde büyük bir tepsiyle böyle de yazabilirdin. Hiç fark etmezdi. Peki elinde büyük bir tepsi ve genç bir kadın çıktı. Oluyor mu? Olmuyor. O zaman oradaki ileye ne diyeceksin? Edat diyeceksin. Unutma sakın. Edat. İlgeç. Peki genç bir kadın. Genç bir kadın. Kadın isim. Nasıl kadın genç? Niteleme sıfatı. Bir belgisiz sıfat. Yine ne oldu? Bir isim hem nitelendi hem belirtildi. Sonuncusu çıktı. Altını çizdi. Basit zamanlı mı? Birleşik zamanlı mı? Ya da basit çekimli mi? Birleşik çekimli mi? Basit zamanda diyebilir, basit çekim de diyebilir. Birleşik zamanda diyebilir, birleşik çekim de diyebilir. Unutma sakın. E burada sadece kip eki var. O zaman basit çekimli, basit zamanlı diyeceksin. Çıkmak fiil, buradaki t da nedir? Kip ekidir. Bir tane kip eki aldı, bu kadar. Basit çekimlidir. Hangi ses olayı var dersem, fıstık, şap, ketçap, sertleşme, benzeşme var diyeceksin. Bak, fıstık, şap, ketçap, fıstık, şap, ketçap. Fıstık, şap Türkçedeki sertlerdir. E, ketçap da aynısı. Sertin yanına sertle başlayan ek getirdiğinde ek getireceksin. Bu iki tane sert harf yan yana geldiğinde bunun adına sertleşme diyeceksin. Bir diğer adı benzeşme. E, sertin yanına kendisi gibi sert gelirse bir uyumda yakalamış olurlar mı? Evet. Kuralın diğer adı ünsüz uyumudur. Bunu da sakın unutmayın. Bu da bitti. Her şeyini söyledik. Gelelim Arnavut kaldırımına. Arnavut kaldırımında hemen şöyle söyleyeyim. İstanbul'da arkadaşlar taş yollara işte kaldırım yapılacak. İşçiler getiriliyor. Bu işçiler Arnavutluk'tan getiriliyorlar. Ve onların yaptıkları işçilik olduğu için adı zamanla ne oluyor? Arnavut kaldırımı oluyor. Tamam mı? Yani oradaki Arnavut e, o taşları döşeyen işçilerden adını almıştır. Arnavut kaldırımı denme sebebi de odur. Arnavut kaldırımı. Hadi yazım kuralları ile ilgili bir bilgi hatırlayalım. Özel ismin yanına tür adı gelirse ne yapıyoruz arkadaşlar? Tür adını küçük yazıyoruz. Dikkat et. Arnavut kaldırımı. Bunu küçük yazıyoruz. Neyi söyleyeceğim? Arnavut ciğeri. Arnavut ciğeri, bak. Arnavut ciğeri. Hem küçük hem bitişik yazılıyor. Dikkat et.
Arap alfabesi. Arap alfabesi. Alfabe tür adıdır. Küçük yazacaksın. Ama bak iyi dinle. Arap sabunu. Burada Arap küçük yazılıyor. Çünkü buradaki Arap'ın Arap milletiyle hiçbir alakası yok. Arap kelimesinin bir diğer anlamı koyu renktir. Yani koyu renkli sabun, Arap sabunu. Nasıl yazılıyor Arap sabununda Arap? Küçük yazılıyor. Peki bu iş çok karışık bir hal aldı derken ne diyorsun? Bu iş Arap saçına döndü diyorsun. Arap saçı nasıl yazılıyor? Dikkat et. Orası da Arap saçı bitişik yazılıyor. Peki bunu ayrı, bunu neden bitişik yazdık? İkinci kelime gerçek anlamını koruduğu için bunu ayrı yazdık. Ama aşağıda ikinci kelime gerçek anlamını kaybettiği için bitişik yazdık. Tamam mı? Antep fıstığı. Antep büyük, F küçük yazılacak fıstığı derken. Amasya elması, Maraş dondurması, bunlara dikkat edin. Oltu Erzurum'un ilçesidir. Dikkat et. Oltu taşı bu şekilde yazılır. Lüle taşı her ikisi de küçüktür. Çünkü lüle diye bir özel isim yok. Anladın mı? Lüle taşı bak çok kullanılır, haberin olsun. Lüle taşı ayrı yazılır. Çünkü taş gerçek anlamını koruyor ve burası özel isim olmadığı için de küçük yazılır. Bunlara da dikkat edin. Evet. Arnavut kaldırımı dediğinde bu aynı zamanda nasıl bir tamlamadır? Belirtisiz bir isim tamlamasıdır. Ne kaldırımı? Arnavut kaldırımı. Ben belirtisizi nasıl buluyorum? İkinci kelimeye ne sorusunu sorarak buluyorum. Ne kaldırımı? Arnavut kaldırımı. Belirtisiz isim tamlamalarında da belirtili de olduğu gibi tamlanan eki her zaman iyelik ekidir. Sakın unutmayın. İsim tamlaması olan her yerde en az o kadar isim tamlaması kadar ne vardır? İyelik eki vardır. Sana bir parça verildi. İsim tamlamasını buldun. Dedi ki seçeneklerde yazıyor işte isim tamlaması kullanılmıştır. Baktın doğru kullanılmış. Seçeneğin başka birinde de diyor ki iyelik eki vardır. Hemen arama, evet diyeceksin. İsim tamlaması varsa iyelik eki kesinlikle vardır. Çünkü belirtili ve belirtisiz isim tamlamalarında tamlanan eki ne ekidir? İyelik ekidir, sakın unutmayın. Arnavut kaldırımı döşeli. Döşemekten döşe, döşeli. Döşemekten, döşemek fiil, döşeli sokak. O da yapım eki bak. Sokağın taşları arasında bak. Sokağın taşları arasında. Sokağın taşları. Belirtili isim tamlaması değil mi? İlgi durum eki, iyelik eki, lerler çoğul eki. Şu kelimede iki tane çekim eki var. Bir çoğul eki, bir iyelik eki. Yapısını sorsaydım ne diyecektin? Basit diyecektin. Ara. Bak şimdi iyi dinle beni. İyi dinle. Ara kelimesi aramak olarak kullanılabiliyor. Yani ara kelimesi fiil kökü olarak kullanılabiliyor. Ara kelimesi mesafe, boşluk anlamında da kullanılır. Ara. İsim olarak da kullanılır. Ne yapacaksın? Mesela burada taşların arası deyince e, aramak değil o. Taşların arası, I burada nedir? Onun, sokağın taşları arası. Ne arası? Sokağın taşları arası. Arası, onun arası. I'ya ne diyeceksin? İyelik eki diyeceksin. S'ye ne diyeceksin? Kaynaştırma, koruyucu ünsüz diyeceksin. N'ye ne diyeceksin? Ona da kaynaştırma, koruyucu ünsüz diyeceksin. Bir kelime birden çok kaynaştırma alabilir. Kaynaştırmanın bir ses olayı olduğunu sakın unutmayın. Arasında derken D D'da nedir? Bulunma, durum ekidir. Şu kelimenin altını çizse, sana bu kelimenin yapısını sorsa ne demen lazım? Basit demen lazım. Çünkü bu kelimede iki tane ne vardır? Çekim eki vardır. Küçük bir çöp bile, bile de beni meşhur eden kelime, biliyorsunuz siz onu. Küçük bir çöp. Bak, büyük kelimesi türemiş bir kelimedir ama küçük kelimesi arkadaşlar basit bir kelimedir değil mi? Küçük, küçük bir çöp. E çöp isim. Nasıl çöp? Küçük, niteleme sıfatı. E bir de belgisiz sıfat. Hem nitelendi hem belirtili diyeceksiniz yine. Bu arada bir şey daha hatırlatayım. Niteleme sıfatıyla belirtme sıfatının arasına virgül gelmez. Buna da dikkat edin. Küçük bir çöp bile. Kuzum, buradaki bile dahi anlamı katar. Dahi. Yani D D A anlamı katar. Soruyu. Küçük bir çocuk bile çözer. Yani küçük bir çocuk dahi, küçük bir çocuk da. Dolayısıyla bile kelimesine ne diyeceksin? Bağlaç diyeceksin. Bak başındaki B'den bağlacın B'sini anımsayabilirsin. Bile bağlaçtır. Bile bağlaçtır, unutma. Küçük bir çöp bile yoktu. Yok idi. Ha, oradaki tu ne? İdi diye okuyabildiğin için ek eylem. Peki ek eylemin kaç görevi var? İki. Ek eylem ya isme gelir ya da fiil, kip eki, kip ekinden sonra gelir. Anladın mı? Sen buradaki yoktuyu böyle de yazabilirsin.
Böyle de yazabilirsin. Yazım yanlışı değildir böyle yazmak. Bu şekilde yazıldığında ünlü düşmesi var mı derlerse evet var diyeceksin. Peki başka hangi ses olayı var derse dikkat et. Fıstık, şap, ketçap ne var? Benzeşme, sertleşme var diyeceksin. Dıdıdıdım. Beğendiyseniz bir şöyle bir dokunun, tamam mı? Abone değilseniz abone olmayı sakın unutmayın. Ben nerede kaldım? Ben üç örnek yaptım. Devamını da yine karma dil bilgisi çalışması olarak sizlerle paylaşacağım. O zaman çok iyi bakın kendinize. Görüşürüz.